Merhaba sevgili izleyenler. Şimdi çok önemli bir konuyu konuşacağız. Tasarruftan bahsedeceğiz. Biliyorum merakla bizi izliyor olacaksınız. Şimdiki konuğumuz efendim Çağrı. Çağrı hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim siz.
Elektronik cihazlar denince tabii en yenisi, en günceli, en popüleri denince akla sen geliyorsun. Yine burada görüyoruz.
Teşekkür ederim.
Özellikle merak ediyoruz şimdi bu tasarrufu nasıl sağlayacağız? Elektrikteki tasarruf nasıl olacak?
Bu ülkede kayba giden, suya giden, boşa giden elektrik diye bir olay vardı. Yıllardır bunun önüne geçilemiyordu ama çalışmalar yapılıyordu ve bir Türk mühendisin başarısıyla birlikte 8 yıllık çalışma sonucunda bu cihaz ortaya çıktı. Kayba giden elektriği tek bir yerde önleyen bu cihaz yapıldı ve artık siz kayba giden kısmı, kullanmadığınız kısmı ödemek zorunda kalmayacaksınız.
Peki o zaman hemen uygulayalım. Merakla bekliyoruz. Nasıl uygulayacağız bunu? Burada gösterelim canlı canlı.
Tabii ki şimdi ben canlı canlı panoya geçiyorum, gösteriyorum ve panodan sonra o sözüm, yani 3 çeşit para kazandıracağım size panodaki ispatımdan sonra bu sözlerimi tutacağım. Sakın ama sakın ayrılmayın. Geçiyorum panonun oraya.
Şimdi ispat ediyoruz.
Evet. Şimdi panomuzun yanına geldik. Esas nokta burası. Sevgili izleyenler, değerli izleyenler, buraya dikkat ettiğiniz anda net bir şekilde bu cihazın ne işe yaradığını ispat edeceğim ve kampanyayı başlatacağım. Ve bu kampanyada şunu belirteyim. Bunun bir bayilik ağı yoktur. Çok istendi, verilmedi. Herhangi bir parakende satışı yoktur. Sadece şu anda bizi izleyen değerli izleyenler için bir kampanya yapılacak. Şimdi panodaki ışıkları yakalım. Buraya dikkat edin. Her şey şeffaf olsun diye floresanlar dışarı verildi. Floresan lambalar yandı. Burada bir fan çalışıyor. Bu fana dikkat edin. Bu fan evinizdeki motorla çalışan elektrikli aleti temsil ediyor. Yani bir buzdolabı veya bir çamaşır makinesini. Bunlar da sizin evinizde yaktığınız floresan lamba.
Evet, hepsini görüyoruz şu anda.
Şimdi değerli izleyenler, bu sizin evinizdeki biraz önce bahsettiğim herhangi bir priz. Bu da sizin evinizdeki elektrik saati. Şu anda siz bu ışığı ve bu fanı evinizde çalıştırdığınızı farz edin. Gittiniz, karanlık, yaktınız. Çamaşır makinenizi de çalıştırdınız veya buzdolabınız çalışıyor. Şu anda sizin saatiniz diyor ki sen bunlardan faydalanıyorsun ama 0.93 amper gücüyle faydalanıyorsun diyor. Ona göre dönüyor ve ay sonu ona göre elektrik geliyor. Faturası geliyor. Şimdi değerli izleyenler, ben de Çağrı Öztürk olarak şunu iddia ediyorum. Şu anda bu evde kayba giden elektrik var. Beni dinlediniz. Bu evdeki kişiler baktılar, belgelere, ispata baktılar. Panodaki ispata baktılar. Evet, ben paramı sokağa atmamalıyım dediler ve bu cihazı aldılar. Enerji Saver'ı aldılar ve taktılar. Bakalım gerçekten bu ışıkların ve bu fanın gücü 0.94 amper mi? Buyurun takıyorum.
Değerli izleyenler dikkat edin. Bu ışıklar aynı duruyor, fan çalışıyor. Gerçek güç ortada 0.75.
Ve anında görmeye başladık.
Çünkü kayba giden elektriği artık önledi. Giden kısım yok. Bu evde kayba giden elektrik şu anda yok ama yok, ön yargıyla yaklaştım, hayır dedim ya da bekleyeyim dedim, almadım. Buyurun. O evde artık kayba giden elektrik var. Aynı ışık duruyor, fan duruyor, 0.93 amper. Ama başka evler aldı, karar verdi. Evet, ben paramı sokağa atmamalıyım. Hem kendime hem ülkeme faydası var. Bu faydayı sağlamalıyım. Paramı da evime, çoluğuma, çocuğuma harcamalıyım dedi. Aldı. İspat burada. İspat edeceğime dair bir söz vermiştim.
Muhteşem, muhteşem ve anında anında görebildik.
Burası son nokta. Şimdi kampanyayı söz verdiğim gibi yapacağım. Herkes ekrana biraz daha yaklaşsın. Çünkü inanılmaz bir kampanya yapacağım. Bu yapacağım fiyat kampanyası da sadece şu anda bizi izleyenlere. Ve şimdi sıkı durun. Sevgili izleyenler, bu cihazın fiyatı, yani Enerji Saver'ın fiyatı 300 TL. Tek bir fiyat. Net, sabit, arkası önü yok. 300 TL'ye bu cihaza sahip olabiliyorsunuz. Ama şu anda beni baştan bu yana izleyip takip edip evet bu cihaz bende olmalı, ben de faydalanmalıyım, elektrik faturamın %25 düşük gelmesini sağlamalıyım diyen 300 kişiye sesleniyorum. Fiyata göre kota belirlendi ki ekranda bir numara geçiyor. Bu numarayı ezberleyin sevgili izleyenler. Bu kampanyaların, fırsatların numarası. Şu andan itibaren bu numarayı ilk arayan, hatta arama imkanı olmayanlar çağrı bile atabilirler. Benim ismim gibi düşünün.
Bu da çok güzel bir şey.
Çaldırıp kapatabilirsiniz. Eğer ilk arayan ya da çaldırıp kapatan 300 kişi arasına girerlerse bu cihaza 300 TL yerine KDV dahil 89 TL'ye sahip olacaklar. Evet, muhteşem bir kampanya, söz vermiştim.
Muhteşem. 300 nerede, 80 nerede, gerçekten muhteşem.
Kesinlikle muhteşem. Bu numarayı benim konuşmam bitse bile siz aramaya ya da çaldırmaya devam edin. Çünkü 300 kişilik bir kota açıldı. Az kişi değil. İlk arayan ya da çaldırıp kapatan 300 kişiye bu cihaz, bir daha söylüyorum, 300 TL yerine KDV dahil 89 TL'ye gelecek. Kargo, kurye, ulaşım parası da ödemeyecekler. Türkiye'nin neresinde olurlarsa olsunlar adrese teslim. Ayrıyeten sevgili izleyenler, küçücük matematik hesabı olan zaten şunu demiştir. Ben bu cihaza aslında 3 ay sonra para vermemiş oluyorum. O zaman ne oluyor? 300 TL yerine 89 TL'ye sahip oluyorsunuz. Kargo, kurye, ulaşım parası bile ödetmiyoruz. Çünkü bu Türkiye'de her eve girmeli mantığıyla bu kota alındı. Siz devam ediyorsunuz bu arada aramaya veya çağrı atmaya ama çaldırıp kapatanlara da bir uyarım var. Bir kişinin bir kere çaldırma hakkı var. Yani aynı telefondan sırf kampanyaya gireyim diye 10 defa 20 defa çağrı atmıyorsunuz. Çünkü diğer insanların hakkına mani oluyorsunuz. Bir kere çaldırmanız, kapatmanız yeterli. Hiçbir numara kaybolmuyor. Listeye otomatikman düşüyor. Değerli izleyenler, bugün devir tasarruf devri. Bu tasarrufu yapmak zorundasınız. Elektrikli cihazlar evimizde çok fazla ama en azından biraz daha rahat kullanayım diyorsanız işte Enerji Saver'la birlikte hayatınız daha kolaylaşacak.